Merhaba arkadaşlar. Şimdi sizlere katmanlardan bahsedeceğim birazcık. Diğer video serisinde devamı olarak. Hemen şöyle göstereceğim katmanlar nedir, ne işe yarar. Şu şekilde film olarak geçiyor. Katman deniyor bunlara. Şimdi savaş alanı güçlendirilmiş film diyor. Özelliklerine bakıyorum hemen. Kafadan vuruş bilinç bulanıklığı, kafadan vuruş sakatlığı, kafadan vuruş felci, kafadan vuruş ürpertisi, koruma farkındalığı. Şimdi bunlar genel olarak P V P için kullanılıyor. Yani silahınıza yüklemenizde fayda var bunların. Şimdi hasar artırıcı filme bakacağım hemen. Hasar artırıcı film en önemli olanı ve gerçekten pazarda bulmakta çok zorlandığımız bir şey. Hani bunu bulmak, e, ciddi anlamda çok zor, hasar arttırma filmini. Hafif ateşli silah hasar artışı diyor. Hafif ateşli biliyorsunuz normalde kullandığımız Red Dot, L S S veyahut A R C, FAMAS bu tarz silahlar. Onun için hasar arttırmada işe yaradığı için mavi film en önemlisi ve çok zor bulunuyor. Menzil arttırıcı filmden bahsediyorum. Menzil arttırıcı film genel olarak savaşçıların testeresine veyahut zambatosuna, e, yüklediği bir şey. Çünkü menzili arttığı zaman, düşman sizden kaçtığı zaman, işte uzaklaştığı zaman daha geriden ona vurma şansınız oluyor arkadaşlar. Burada zaten yanında yazıyor hafif ateşli silah menzili artışı, patlayıcı mermi menzili artışı, e, ağır ateşli silah menzili artışı, ateşli silahlar için darbe menzil artışı. Şimdi gördüğünüz gibi bu bir seviyenin özellikleri. İki bu şekilde, üç de bu şekilde. Yani düşünsenize bunun beş oranında olduğunu varsayalım. Bir savaşçı zambato kullanıyorsa, e, ben bunu denedim, Mama ile denedim. Şu anda bizim kampımızın başkanıyla denedim. Gerçekten, e, çok uzaktan bana vurabiliyor. Yani normal silahla vuruyormuş gibi oluyor resmen. Hani zıplayıp vurması aranızda, aramda mesela üç kişi daha girebilecek kadar mesafe vardı ve o mesafeden bana vurabiliyordu. Ee, her yerden çıkıyor bu menzil arttırıcı katman. <laughs> Bunu bulmakta hiç sıkıntı yaşamayacağınıza eminim arkadaşlar. Şimdi hemen şundan bahsedeceğim, mağazadan. Mağazaya girdiğimiz zaman gördüğünüz gibi seviye dört katman. Bunu da formülle yapabiliyorsunuz. Ve seviye beş Film. Yine bunu da formülle yapabiliyorsunuz. Eğer formülleriniz yoksa pazardan almanız gerekiyor. Ve hasar katmanı çok pahalı arkadaşlar. Ee, ben daha önce hasar katmanı çıkartmaya çalıştım buradan. Çok zor çıkmıyor. Onu söyleyebilirim sizlere. Ama genel olarak menzil katmanını da çok daha fazla veriyor. Hani birazcık şans işi ama, e, dediğim gibi. Şimdi bu silahınıza veya zırhınıza yükleyebileceğiniz bir şey, katman. Şimdi katmanları pazardan size fiyatlarını da göstereceğim hemen. Şöyle bir gösterelim. Film yazıyor gördüğünüz gibi. Genel olarak yok burada şeyler. Hasar katmanı gördüğünüz gibi bir ve iki de yok. Diğer hepsi var. Hepsiyle bunların hiçbir sıkıntısı yok. Altı seviye ne kadar gördüğünüz gibi bir milyon. Çok çok pahalı. O yüzden pazarda hasar katmanı görürseniz satın alın. Kendinizde varsa da onları satmayın. Kullanırsınız yani. Ufaktan da olsa silahlarınıza veya zırhınıza eklerseniz hastalıklı hasarı değil pardon hafif ateşli silah hasar artışı falan gelirse sizler için çok iyi olur. Çünkü, e, otomatik olarak hasarınızı arttıran bir şey. Ve bu sadece hastalıklı için, işte insansız canavar için falan geçerli değil. Genel olarak hasarınızı arttırıyor. Yani bu sizin bir P V P oynarken de geçerli oluyor. Bir P V E oynarken de geçerli oluyor. Şimdi şu bulanıklıklar ne? Bir de ondan bahsetmek istiyorum size. Hemen şuradan bir daha bir göstereceğim. Şimdi kafadan vuruş bilinç bulanıklığı dediği, e, böyle saniyelik olarak sizi şey yapıyor. Sarsam felç, kafadan vuruş felci. Bunlar mesela tetiklenen şeyler. Tetiklenenden kastım da bu filmle tetikleniyor. A R silahlarda çok daha işe yaradığını düşünüyorum. Koruma farkındalığı dedi de şey, bu özellikleri size işlememesini sağlıyor. Bu videomda bu kadar arkadaşlar. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Son videom, bileşen videom da bundan sonra gelecek.